Sevgili dostlar, yurda dönüş yaptık ve canlı yayınlarımıza kaldığı yerden devam ediyoruz. Aslında takip edenler varsa oradan da bir yayın yapmıştım. Hatta birkaç yayın yapmıştım. Yayınların seyahatle, geziyle olan kısmı diğer kanalımda, bir kanalım daha var. Orada da bulabilirsiniz. Hatta orada dört K'lı işte yüksek çözünürlüklü olan e, versiyonlarını o, oraya yükledim. Delikanlı Motors, Delikanlı Motors kanalı YouTube'da. Gezdiğim yerlerle ilgili, gittiğim yerlerin videoları. Şimdi ganimetleri, evet, oradan aldığım ganimetler bu haftanın, bu haftanın ekipmanı o şekilde. Hemen tıraş aletinden başlayayım. Lazer Ultra. Günaydın Chorus. Lazer Ultra. Orada pek bir şey bulamadığımı da söylemiştim zaten. Fakat bir işte Carrefour markete girdik. Carrefour, büyükçe bir Carrefour, en büyüklerinden. Orada bunu gördüm. Son derece uygun fiyatlı. Plastik olduğunu düşündüm. Daha henüz kabını açmadım. Birlikte açalım. Plastik saplı üç parça Lazer Ultra. Birkaç tane de krem bulmuştum. Bir tanesini göstereyim. Bu kremleri de şöyle bir Hindistan üretimi. Bu da Hindistan üretimi. Lazer Ultra. Pazarlamasını bir İngiliz firmasının yaptığı ve Hindistan'da üretildiği yazıyor arkasında. Meraklısına şöyle gösterebilirim. Tabii bu YouTube'un ya da benim telefon azizliği ters görünüyor şu anda, biliyorum. Bir şekilde düzeltilmesi lazım ama henüz ben bir çözüm bulamadım. Siz bunu belki çok merak eden ters çevirebilir bu yazıyı. Açalım. Hemen buradan açıp bir yıkayalım hatta. Ee, günaydın Adnan Bey. Hayırlı sabahlar herkese. Şöyle açtım. Karton kutusu zaten, içinden Lazer Ultra bıçaklar çıktı. Bunları başka bir zaman deneyelim. Çünkü birden fazla ekipmanda birden fazla e, değişiklik yaparsanız sorun yaşadığınızda hangisinden olduğunu bulmanız zor olabilir. Çok hafif bir eğrilik olduğunu düşünüyorum. Üç parça. Plastik siyah bir sap. İçi boş sapın. Şuradan gözüküyor. Üç parça. Bunları bir sabunla yıkayalım. Sonra devam edelim. Hatta bu arada yani Gillette Tech'in bir klonu gibi görünüyor bu. YouTube'da birkaç tane video buldum. Lazer Ultra'nın. Evet, hafif bir eğrilik var başlık kısmında. Bakalım nasıl olacak. Bizi nasıl bir deneyim yaşatacak. Bıçağım yine aynı, hep her zaman kullandığım günlük bıçak. Seven o'clock. Yeşil. Bu hafta hep yeşilden gittik. Buraya yolu yeni düşenler için canlı yayınlar. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri, haftanın üç günü saat sıfır yedi on beşte. Lazer Ultra. Pek de ultra gibi gözükmüyor. Kafasının eğri durması zaten başlı başına bir eksi. Bakalım jilet kenarlardan taşıyacak mı? Evet, kenardan ciddi bir taşma var. Şu taraftan bıçak taşıyor. Dikkat edilmesi lazım. Gillette Tech klonuna benziyor. Aynı e, önceki videoda kullandığım ya Lord gibi, Lord tıraş aleti gibi. Bu Hindistan'da üretilmiş, o Mısır'da üretilmişti. Şimdi Derby Usta, özlemişim ustayı. Sabun. Bunu böyle bir çubuk sabun tabii bu. Kasesi yok. Belki üretir derby, bilmiyorum. Bu sabunu kaba basmıştım daha önce. Şöyle bir kaba. Bunu da tıraş öncesi yapayım. Tıraş öncesi. Ve başlayalım. Lazerle. Hmm.
Bakalım gerçekten lazer gibi kesiyor mu? Lazer ultra. Şunun içinde kalan suyu tıraş öncesi yaptım. Sakallar yumuşasın diye. Ee, işte en son çarşambadan bu yana beş günlük bir sakal oldu. Köpürtmeye başlayalım. Fırçam sık sık kullandığım Omega domuz kılı fırça. Hmm, anında anında bir de losyon aldım. O losyon daha önce de bulabili-, Türkiye'de de bulunabiliyor. Birlikte deneyelim tıraş sonrası losyon. Hazreti Sapo, Sagopa. Evet, aynen Türk'üm. Sanırım pek bir şüphe yok buna. <laughs> Hmm. Hafif bir su ilavesi yapayım. Hmm. Hatta Delikanlı Motors kanalımda bir video var. Birkaç tane video var. Dört mevsim adında. Bir taraftan kalkışta, uçağın kalkışında çektiğim bir video var. Yaz videosu. Bol güneşli, işte deniz görünüyor.
Bir de inişte çektiğim bir video var, Ankara'ya inişte. <laughs> Orada da her yer, bütün çatılar karla dolmuş. Kar yağışı devam ediyor. Dört mevsim gerçekten yaşamış oldum. Hani Antalya'ya gelen turistlere önce bir sahile indirirler, yazı yaşatırlar. Sonra da Toroslara çıkarıp kışı yaşatırlar. Onun gibi bir şey oldu benim de. Kombiler tekrar açıldı. İşte kışlıklar dolaplardan tekrar çıkarıldı. Botlar çıkarıldı. <laughs> Tabii YouTube'da evet, Delikanlı Motors kanalı. Pek bir şey yok ama bir göz atın. Belki hoşunuza gider. Dediğim gibi dört K videolar orada. dört K. Tıraş üzerine değil. Evet, lazer ultra. Hmm. İlk, ilk, ilk bakışta bir miktar agresif diyebilirim. Orijinaline göre, yani Gillette Tech'e göre bir miktar agresifliği var. Razor'u stokları, Yaqi stokları yenilenmiş. E, motovloglar, yani tam bir motovlogger değilim ama e, bir de şimdi kameramı da yeniledim. Belki oraya gittiğim yerlere ait daha ilginç videolar atarım.
Motovlogger olmak gerçekten de çok kolay değil. Yakis Sentinel indirimleri, Razorus indirimlerini takip edebiliriz. Bana da haber verin. Belki ben de bir şeyler alırım. Evet, reklamlarını sanırım Instagram'da gördüm. O şeytan maalesef hepimizi dürtüyor Koros. Onu bir yakalasam ben de onu dürteceğim de. İkinci perdedeyiz. O Adnan, ikisi arasında karar veremedim. Aynı şekilde Action beş ile Hero on üç arasında. Action beş set halinde vardı, combo. Yani sadece kamera, düz kamera ve, e, işte diğer ekipmanları yoktu. Set halinde olduğu için çok daha pahalıydı. Benim o sette kullanmaya ihtiyaç duymadığım, e, bir takım aksesuarlar vardı. O yüzden, e, Hero on üçü tercih ettim. Her ne kadar şarj bakımından, e, D J I çok daha iyi olmasına rağmen Hero on üçün de, e, bazı güzel özellikleri G P S gibi D J I'de olmayan. İkinci perde çapraza gidiyoruz. Ha, bir de şeyi söyleyeyim. Oradaki fiyat MediaMarkt fiyatının da yarı fiyatıydı.
Evet. Yok, o da çok güzel kamera. Çekimleri sen onunla yapıyorsun diye düşünüyorum. Şimdi GoPro'nun, yani D J I'de de mutlaka vardır. GoPro'nun e, Quik, GoPro Quik adında bir uygulaması var. Telefon uygulaması. E, orada da farklı şeyler var. Videolar oluşturabiliyorsun. Çektiğin videoları işte buluta yüklüyorsun. E, canlı yayın başlatabiliyorsun. Doğrudan e, kameradan. Evet. Kamp videoları. Oh, harika. <clears throat> İkinci perdede <clears throat> tamamladık. Düzeltmelere geçelim. Yani ilk izlenim bir tık agresif olduğu yönünde. Şöyle bir düzeltme yapalım. D J I Mimo. Ha şey, o da onun uygulaması o zaman. Tamam. Evet, kontrol panel. Oradan kaydı başlatıp durdurabiliyoruz. Kaç? <laughs> Evet, over shaving adı altında. İki perde artı düzeltmeler diyelim canım. Çok da abartma.
Aynen. Ve bir işte bende S C Cam vardı. Güya Action Cam, aksiyon kamerası güya ama yani gerçekten de yabancılar a piece of crap diyorlar ya. Onun gibi bir şey. Titreşim önleme yok. Ondan sonra yani en, en temel seviyede bir görüntü var. dört K olduğunu söylediği bir görüntü. O da dört K falan değil, uydurmaca. E, hatta Delikanlı Motors kanalındaki ilk videolar onunla çekildi. S C Cam'le. Yani çok kötü. E, şimdi arabada kullanıyorum onu. Arabaya taktım S C Cam'i. Ee, orada güvenlik kamerası gibi kullanıyorum. Neden delikanlı tıraş demişsin Torsken? Çünkü ihtiyar bir delikanlı görüyorsun da o yüzden delikanlı tıraş. Eli kanlı değil delikanlı değil mi? Böyle bir sloganım vardı bir dönem. Şurada. Bu kadar yeter. Soğuk suyla durulayıp kesinlikle adına, yani titreşim en, en temel özelliklerden bir tanesi. Yani görüntü hem motovlogda hem diğerinde de öyle, yani bir akıcılık yok. Akıcılık olmayınca o iş yaş. Şurada hafif bir soğuk suyla duruluyorum. Eski kurt. <laughs> Doğru, o da olabilir. Bir de yalnız kurt vardı. O şu sıralar pek gözükmüyor. Bir işleri vardır herhalde. Gelir yakında. Yalnız kurt.
Şimdi tabii modlar var Adnan Bey şeyde. Ee, o modlarda şeyi bayağı yükseltebiliyorsun GoPro'nun da kayıt e, süresini. İşte biraz daha düşük bir çözünürlüğe aldığımızda çok daha uzun süreli kayıtlar yapılabiliyor falan. Şimdi onu geçelim. Bir de bir ganimet daha var. O da bu. Yine İtalya'da üretilen ürünü Doha'da Carrefour'da gördüm. Denim. Birkaç çeşidi var. Ülkemizde de bulunabiliyor bu. İşte Ocean Ice falan türü bir şeysi var. Sonra böyle mask var. Mask. Benim aldığım. Koklayarak aldım. Mask. Losyon. E işte yaza hazırlık. Yaza hazırlık ama bunun kokusu benim hoşuma gitti. Tütün kolonyasını andırıyor. Şimdi bundan bolca sürelim. Ondan sonra iş yerindekiler artık gerisini onlar düşünsün. Hadi bakalım. Oo. Cam. Dikkat etmek lazım. Ha. Oh. Evet, aynen. Düzce tütün kolonyasını andırdığını söyleyebilirim. Biraz koku hafiflediğinde herhalde daha iyi olur. Tabii kesinlikle altmış frame, altmış F P S çok önemli dediğin gibi. Ee, özellikle ya adı üstünde bu hani aksiyon, aksiyonu otuzda çekersen yavaşlattığında değil mi görüntüyü? Yavaşlattığında istediğin etkiyi sağlayamazsın. O yüzden altmışta çekmek lazım. Ama YouTube'a <clears throat> yüklerken tabii ne oluyor? Ee, çözünürlük korunuyor. dört K işte. Fakat, e, F P S ne oluyor? Onu bilmiyorum. F P S'nin ne olduğunu. Bir detaylı bakmak lazım. YouTube'a yüklenen videonun F P S'si de hala altmış mı acaba? Evet. E, benim aldığımda iç-, içinde gelen bir kart vardı. Onu kullandım. altmış dört, altmış dörtlük bir kart. E, onu kullandım. Oo, güzel, güzel, çok güzel. Denim. Şişesi de güzel. Denimi dediğim gibi böyle Amerikan pazarları falan gibi yerler var. Ee, Ankara'da Necati Bey'de var mesela ya da birçok yerde vardır. Oralarda bulabiliyorsunuz. Denim losyon. Şöyle.
Şimdi attın atmasına atılıyor da. Şimdi atılmıyor demiyorum zaten. dört K'da izliyorsun ama altmış frame per second olup olmadığı konusunda nerede yazıyor? Bir şey yazıyor mu? Yani bilgilerde. Tamam, gönderilebiliyor, onu biliyorum. Kalitesi de çok güzel. Hatta Delikanlı Motors kanalımda var e, dört K videolar. Şimdi aksiyondan tıraşa devam edelim. Bunun değerlendirmesini de e, Cuma günü yapalım. Değerlendirmeleri Cuma günü yapıyorum. Pazartesi, çarşamba, Cuma saat sıfır yedi on beş canlı yayınlar devam ediyor. Bu hafta kalp sağlığı haftası. Evet. Bir farkındalık oluşması açısından Sağlık Bakanlığı'nın da e, teşvikleriyle o öyleyse tamam, çok güzel. Süper. altmış e, F P S gidiyor demek YouTube'a da. O yüzden sigaradan, stresten uzak bir hafta diliyorum size. Haftanın pazartesi bu enerjiyle bu haftayı enerji dolu, yüksek enerjiyle tamamlayalım. Benden sonra enerjiyi de koruyabilmek adına Süper F M Doğan Can izleyebilirsiniz. Sabah enerjiniz daim olsun diyerek bu haftaya başladık. Bu haftanın ekipmanında da bu işte lazer ultra denim, yurt dışından öyle işte sağda solda bulabildiğim ürünlerle başladık bu haftaya. Kremi de, bu Hint kremini de belki bir sonraki hafta denerim. Kremler hemen hemen birbirinin aynısı zaten. Çok fazla sorun çıkaran ürünler değil bana göre. Kendinize bir sonraki canlı yayına, yani çarşamba saat sıfır yedi on beşe kadar çok iyi bakın. İhtirastan sual olunmaz diyerek yayınımızı tamamlıyoruz. Görüşmek üzere. <laughs> Geç kaldın yalnız kurt. Evet, geç kaldın. Tam kapatıyordum. Hatta senden de bahsettim. Ee, gözükmüyor son zamanlarda diye. Ama sen de en sona yetişmiş oldun. Görüşmek üzere.